Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine balkondaki çiçeklerim ile sizlere merhaba dedim. Bugün sizlere dün yaptığım bir karışımı çiçeklere uygulamalı olarak göstermek için bu videoyu hazırladım. Hatırlarsanız dün sizlerle bir karışım yapmıştık. Şöyle göstereyim. Bir gün bekleteceğiz demiştik. Şöyle çayın demi ve muz kabuğu ile beraber bir gün beklettik suyun içerisinde. Şimdi onu çiçeklerimize vereceğiz. Önce şöyle bir kabımızın içerisine suyunu alalım. Evet. Sonrasında açmayan sardunyalarımızdan, coşmayan sardunyalarımızdan başlayalım. Bu şekilde bu kadar miktarda vermeniz yeterli. Evet, diğer sardunyamızı da verelim arkadaşlar. Gerçekten bu çok etkili, hiçbir zararı olmayan bir karışım arkadaşlar. Bakın ben sizlere uygulamalı olarak gösteriyorum. Şimdi küpe çiçeğimize de veriyoruz. Küpe çiçeği yetiştiremiyorum diyen arkadaşlarıma bu şekilde, evet. Evdeki tüm çiçeklerinize verebilirsiniz aslında arkadaşlar bunu. Özellikle balkondaki küpe ve sardunyalar başta olmak üzere. Bunu verdikten sonra göreceksiniz ki çiçekleriniz daha çok coşacak, açacak sevgili arkadaşlar. Evet, bu da sukulent cinsi çiçeğim. Bunları bugün uygulamalı olarak göstermek istedim. Evet, diğer küpe çiçeğim. Bunlar evin içindeydi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Artık dışarı çıkardım. Şimdi vitaminlerini veriyorum. Bu şekilde güneşe bırakıyorum. Evet, diğer sardunyamızı da verelim arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla verebilirsiniz diye bugün bu karışımı uygulamalı olarak sizlere gösterdim. Bakın karanfillerimi de veriyorum. Evet, sela okunuyor arkadaşlar. O yüzden konuşmak istemiyorum. Sadece böyle göstereceğim şimdilik.
Çileklerim de yakında verecek inşallah arkadaşlar. Bunu hatırladınız mı arkadaşlar? Bakın bu kupkuruydu. Bunun gibi. Bakın bu bile canlandı. Size canlanacak demiştim. Evet arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Kupkuruydu bu. Az önce de söylediğim gibi. Bakın artık yeşerdi. Yakında kocaman olacak. Sizlerle yine paylaşacağım. Bu da aynı bu şekilde. Minicik yapraklar, taze yapraklar vermeye başladı. Yani begonyalarınızın kökü sağlam ise, kışın kuruyup da kökü sağlam ise sakın kopartıp atmayın. Onlar canlanıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi minicik yaprak vermiş. Bunun gibi. Bunlar da çuha çiçeklerim. Bu çiçekler suyu çok seviyor. Bunları ben her gün suluyorum arkadaşlar. Sizler de her gün sulayın, canlansın. Evet, bugün sizlere karışımımı göstermek için bu videoyu hazırladım sevgili arkadaşlarım. Yine balkonumdayım. Çok ses var. O yüzden rahatsız olduysanız kusura bakmayın.
Sela okunuyordu. Sessiz kaldım. Bu şekilde çiçeklerim arkadaşlar. Bu karışımı bütün çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Ben sizlerin karşısında hepsini yapıyorum. Kendimin denemediği hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bu karışımı barış çiçeğinize de verin arkadaşlar. Barış çiçeğiniz gerçekten pıtır pıtır açacak. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın benim çiçeklerime. Bunu daha önceki videomda da sizlere göstermiştim. Şöyle. Evet. Ve menekşelerinize de verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere bunu dediğim gibi uygulama olarak gösterdim. Kendim yapıyorum, sizlerle de paylaşmak istedim. Orkidelerinize, menekşelerinize ve tüm çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebileceğiniz bir karışımdı bu. Çay ile muz kabuğu suyunun karışımı bir gün beklettikten sonra tüm çiçeklerime uyguladım. Balkon çiçeklerime bunları da uyguluyorum. Ama bunlara daha önce bir başka vitamin verdiğim için şimdi ona gerek duymadım sevgili arkadaşlarım. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Sağlıcakla kalın.